5'ini karşılıyoruz Türkiye bölgesinin. Şanlıurfa olarak Türkiye genelinde %55'ini karşılıyor. Şimdi Birecik ilçemiz dünyada sadece bir Nil nehrinde bulunan ve bir de Birecik'te bulunan kelenak kuşlarımız mevcut. Nesli tükenmekte olup koruma altındalar. Sayıları her yıl artıyor. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde doğaya bırakıyoruz. Doğaya bırakıyoruz. Doğada gökyüzünde uçuyorlar. O uçtukları zaman biz mutlu oluyoruz. Bereketin sembolüdür. Patlıcan kebabının ana merkezidir. Patlıcan kebabının ana merkezidir. Fıstığın ana merkezidir. Nasıl tarif edeyim size? Dediğim gibi Osmanlı döneminin savaş gemileri Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinden giderdi. Fırat Nehri üzerinden, Süveyş Kanalı'ndan çıkar, deniz üzerinden Osmanlı'ya teslim edilirdi. Halep'in sancağıydı.